Eleştirdiklerinin ta kendisi olduğunu fark etmeden öleceğini mi sandın? Başkaları kötü olabilir. Başkaları ahlaksız olabilir. Hatta başkaları zalim olup bu dünyayı açlığa, savaşa götürebilir. Peki sen ne yaptın? Değiştiremeyeceğin konularda tepki gösterip öfkelendin, bağırdın, çağırdın, mutsuz oldun. Bir ömrü heba ettin. Bu mu hayatın anlamı? Bunun için mi geldin bu dünyaya? Öfke ve şiddeti çevrene yaymak, insanları mutsuz etmek için mi geldin bu dünyaya? Eleştirdiklerinin ta kendisi olduğunu fark etmeden öleceğini mi sandın? Fark etmesen bile öldüğün an Allah demeyecek miydi sana? Ben sana ruhumdan üfledim. O emanetti ama sen onu mutsuz ettin. Ne cevap vereceksiniz ona? Ama onlar zalim ve kötüler mi diyeceksin? Diyemiyorsun işte. Çünkü orada bilincin açılıyor. Yaşamda görmek istemediklerini iradenle görmek istemediğini anlıyorsun. Hemen cevap hissettiriliyor sana. Bire gafil. Kötüleri, zalimleri de ben yarattım. Kötülere umutsuzca ve ısrarla karşı gelirken sen bana karşı geliyordun.